Merhaba değerli izleyenler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki kitap önerimiz Altın Yay. Altın Yay tam bilim kurgu ve tarih severlere göre bir kitap. Gerçekten çok güzel bir kitap. Şimdi biraz kitabın içeriğinden bahsedeyim. Değerli izleyenler, dünyada bir sorun ortaya çıkıyor. Böyle bir küresel ısınma başlıyor. Dünya çok büyük bir tehlike altına giriyor. Bir çözüm bulabilmek için dünyada bir kurul toplanıyor. İşte İngiltere'den, Türkiye'den temsilciler var. Burada bir karara varıyorlar. Nuh çözümü kararı. Yani tıpkı Nuh Aleyhisselam'ın gemisine binenlerin kurtulması gibi bu kararı uygulananların da kurtulması planlanıyor. Sonra bu karardan dolayı şöyle bahsediliyor. Bir millete bir aletin emanet edildiğinden bahsediliyor. Bu alet altın yay, bu millet de Türk milleti. Tabi dünyada hep adaletle hükmeden bir milletten bahsediyor. Yani Türk milletinden bahsediliyor. Sonra bundan dolayı Oğuz Han Destanı, yani Oğuz Han ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Gerçekten çok sürükleyici. Siz de fark edeceksiniz. Ardından bu altın yayı kurmak için uygun şartlar bulunduğu için Selimiye Camii'ne doğru yola çıkıyorlar. Bu sırada Selimiye Camii'nin özellikleri ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Siz de gerçekten çok hayran kalacaksınız. Çok güzel bir kitap. Evet arkadaşlar, bu haftaki kitap önerimiz bu oldu. İnşallah siz de çok beğenir, çok seversiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.